Uzun lafın kısası Serkan Çilesiz ile Kızıldağ Fethullah Gülen'le Abdullah Öcalan'ın suç ortakları. Onun için yani bu Fenerbahçe'de de var yani herhalde daha suç ortakları ki Yugoslavlarla birlikte Ermeni polisiyle bütün dünyayı kandırmışlar yani. Ermeni Kürt polisiyle. Bir de ondan sonra Rumen polisi var. Ermeni, Rumen. Ondan sonra bir de Ermeni Yugoslav polisi. Yok öyle öyle öyle. Böyle aslında bu yöntemden benim araştırma soruşturma yöntemiyle bunların suç ortaklarının ta kendisi oldukları ortaya çıkıyor aslında. Yarısı yargılanmış hapishanelerde, yarısı öbür ülkelerde polis, savcı, hakimliği ele almışlar. Kendi kafalarına göre hikaye uyduruyorlar. Aa işte iki ülke, Türkiye ile Almanya. Bir de darbeci olduklarını kendilerini zaten ispat ettiler. Çünkü neden? iki bin on altıda gene darbe yaptılar yani. Açık, uzun lafın kısası. Onun için ben soruyorum. Diyorum ya, bu beni yargılayan savcılar, hakimler, Almanya'da, Türkiye'dekiler. Siz kendiniz onların yanındaydınız. Beni niye karıştırdınız ki? Ben bunu anlamıyorum yani. Onun için siz hep yalan söylüyorsunuz. Şimdi, şimdi şüphe başka. Şüphe demek polis araştırır, soru sorar. Aa, iyi, hakim falan filan. Ama siz gittiniz resmen e, e, karara bağlamışsınız. Böyle şey olur mu ya? Zaten kararla yol, yola çıkıyor millet. Ha diyor, bir tane daha bulundu. Mesela El Diablo sektinin suç ortağından birisi. Ha gel gidelim bir soruşturalım bakalım. O, o onlarla birlikte doksan dörtte bir bağlantısı var mıymış diye. Ya işte bu, bu sahtekarsınız. Ben size e, anladım yani ne yaptığınızı. Ondan sonra da gittiniz dediniz ki ha bak Yılmaz Şeker'in akrabalarıymış, arkadaşlarıymış İspanya'dakiler falan. O numarayla aslında hiç alakam bile yok. Sonradan işte birileri tanışmışlar. Onlar da ne bileyim yalanları çıktı ortaya, hapishaneye düştüler. Şimdi hep bir daha yalan söylüyorlar, bir daha yalan söylüyorlar. Demek ki bu hapishaneye düşenler dışarıdaki para kime verdileri ya, kime verdikleri, onları şantaj yapıyorlar. Diyorlar ki ya biz size para verdik. Niye adamları, e, niye e, bizi gammazladınız gibicesine. Ben, ben kusura bakmayın, ben kimseden para mara almadım. Bu kadar.